Evet, başkanı annesiyle buluşturduk. Samet kardeşimle başkanın annesi bu. Gel başkan, gel başkan, gel. Ah, ah.
Başkan.
Gel. Karaca. Evet, başkanın annesi Rüzgar. Bu da Karaca. Samet'in kendi yetiştirdiği köpek. Harika bir şey. İkisi de maşallah diyelim. İkisi de harika, ikisi de çok güzel. Başkan da çok güzel de başkana ikisi şu an tepki veriyorlar. Başkan da yavru olduğu için zaten kolay kolay şey yapamıyor. Ama korkusu şeyi kırıldı. Cesareti geldi de. Karaca özellikle çok atlama zıplama yaptığı için. Karaca! Hayvan biraz uzaktan temas kuruyor o yüzden. Ay maşallah. Her her şımarık seni şımarık. <laughs> Oradaki Fino'yu ne yapacağız? Kabadayı. Başkan gel oğlum, gel baba gel. Gel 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 gel. Hadi gel. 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 Gel oğlum korkma gel. İki tane devasa köpek saldırınca hayvan ister istemez biraz geri çekildi ya. Karaca çok hareketli maşallah ya. Rüzgar biraz daha oturaklı. Ama o doğum o doğum doğum yaptı ya, o oturmuş, o köpek şey olmuş yani.
Rüzgarın şeyi yok da.
Karaca daha biraz hala gençlik evet.
Çocuk gibi.
Başkan gel baba gel. Gel baba gel. Gel. Başkanı çağırıyor mu geliyor. <laughs> Ay maşallah. Karaca. Hiç ayrılıyor mu yanımdan, görüyor musun?
Çok iyi.
Tasma yok, zincir yok, bir şey yok. Buralarda hep. Kontrol altında tutuyor her şeyi. Bunun için kaç aylık demişti Rüzgar için çocuk?
Aynı abi Karaca'da.
on, on beş, on üç aylık mı?
Bir iki hafta falan var.
on beş aylık mı oluyorlar?
Şu an on altı, on beş, on altı aylık var.
on beş on altı aylık. Daha bunlar iki yaşından sonra asıl güzelleşecek, biliyorsun değil mi?
Aynen öyle abi.
Bunlar iki yaşından sonra var ya, bunları tanıyamazsın kanka. Makya o şu anda harikalar da.
O zaman tanıyorum.
Bu köpekler iki yaşından sonra tam oturmaya başlıyor vücutlara. Dur oğlum dur dur. Evet. Aslında yanına gelse bir şey yapmayacak diyorsun değil mi?
Aynen.
Oynayacak ama bu şimdi...
Gel Karaca gel. Gel. Başkan gel.
Gel oğlum gel baba gel. Gel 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 gel.
Gel.
Gel başkan gel baba gel gel. Gel. Evet anne oğul yan yana ama tabii doğanın kanunu birbirlerini tanımıyorlar artık. Maşallah de lan. Nasıl baktı öyle. <laughs> Oğlum.
Bunu iki dakika tutsana abi.
Rüzgarı mı?
Aha.
Ver kanka.
Bağlayacaksın mı?
Annesiyle onu yan yana getireceğim.
Öyle bir getir bakalım öyle ne yapacaklar. Koparmasın orayı lan. Tutar mı?
Yok ya kalın.
Leylan diye mi bağlıyor?
Ha.
Rüzgar sakin. Sakin, sakin. Aha. Aha geldiler. Aha. Evet. Evet. Anne oğul buluştu arkadaşlar.
Efendim abi.
Sonunda be. Ay maşallah. Ay maşallah.
Ne yapıyor köpekleri de yapıştırıyor biraz.
Ay maşallah.
Emre abi de.
Ay maşallah. Ay maşallah. Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Tamam biraz daha tutacağım.
Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Tamam.
Aferin benim oğluma.
Tamam.
Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin Rüzgar. Lan bir şey yapmadı. Tanıdı belki Samet ha. ha?
Ya hiçbir şey yapmadı abi. Tanıdı belki de.
Aynen.
Bırak abi.
Karaca'ya bak Karaca. Aha Samet. Aha kopardı.
Ha, yani. Oynar oynar.
Zinciri koparttı Karaca'da. Alışsınlar ya, bir şey olmaz ya.
Ya bu yoldan biri geçmesin ya.
Aynen. Nasıl yapacağız şimdi?
Sen yine rüzgarı tut abi.
Ver bana rüzgarı. Ver. Dur kanka şeyden ver.
O ucundan tut abi de.
Heh tamam bırak.
Gel.
Rüzgar gel kızım.
Gel.
Gel.
Hadi oyna. Gel. Başla.
Geliyor geliyor. Çağır başkanı da geliyor yanına.
Gel. Gel. Aferin. Tamam. Her şey. Gel. Gel.
Evet. Karaca'yla da alıştı. Çok mutlu oldum şu an biliyor musun? Şunlarla alışsınlar çok güzel olur.
Gitmez bir yere zaten.
Kanka olurlar bir daha. Evet Samet'in Karaca arkadaşlar. Ay maşallah. Çok fena ya. Çok fena ya. Başkan koş oğlum. Aferin baba hadi gel.
Gel Karaca.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel.
Karaca gel. Yan yana ben tutacaktım onu.
Ha. Zaten alıştı artık ya herhalde. Hadi gezelim bir. Hadi yürü. Gezdirelim mi azıcık?
Götüremiyor abi. Ne bu var ya.
<laughs>
He.
Eymen arıyor da bir ona bakayım.
Alıştı ya zaten.
Ne yazar?
Alıştı ya zaten o da.
Aynen. Haydi. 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 Hadi başkan hadi gel. Karaca. Aferin başkan. Aferin oğlum.
Ver ver onu ben tutayım, ver. Ver bana rüzgarı. Bunu çek ama böyle biraz üstüme atlamasın. Ha. Haydi gel. Haydi kızım. Haydi yürü. Lan ne yapıyorsun lan? Manyak ya. Haydi. Hadi Rüzgar gel. Gel baba gel. Hadi. Haydi. Evet başkan yeni çetesini buldu. Artık tamam.
Başkan ağır siklete girdi.
Aynen <laughs> ağır siklete girdi. Bir de zilli kaçmayaydı zilli, o da bu karenin içindeydi şu an. Ama o yaklaşamazdı, o gene kaçardı ya. O daha alışamaz ha. Hadi gel kızım, gel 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 gel. Rüzgar hayır gel. Hayır gel.
Gel. Gel.
Haydi. Haydi. Karaca. Evet. Gel Rüzgar gel. Ha, hadi. Hadi baba gel. Aferin. Evet. Başkan annesine kavuştu. Böyle buluşma sabah programlarında yok. <laughs> Hadi bak. Haydi bak. Aferin benim oğluma. Aferin. Gel hadi. Hadi gel. Heh. Maşallah. Haydi. Haydi. Haydi yürü. Kenarı, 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 kenarı. Gel başkan. Gel. Haydi oğlum.
Bak bak. Bırak.
Bok mu yiyor, ne yiyor?
Yok bir şey aldım abi.
Haydi.
Buradan tasmacılara da seslenelim abi.
<laughs>
Bir tasma bir, bir buçuk milyar olur mu gözünü seveyim.
Aynen. Bu fiyatları da bir ayarlama yapalım arkadaşlar. Bu fiyatlar böyle olmaz. Şu anahtarı verip geleyim ben. Tutayım rüzgarda. Görsün bizimkiler annesini. Hadi gel. Hadi koş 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 koş. Haydi oğlum. Haydi. Haydi. Eymen. Eymen. Eymen hadi gel gel.
Gel gel bak, başkanın annesi bu, gelin. Samet bakıyor da karşıda bizim. Bak bu da Karaca öbürü. Aha orada bak. Nasıl büyümüş teyze, görüyor musun? Bana gibi oldu ya maşallah.
Allah. Aha geldi. Karabaş geç bu tarafa. Geç çocuğum.
Anne geliyor mu?
Karabaş geç bu tarafa sen.
Başkan alıştı annesine. Bir sıkıntı yok. An annesi bu.
Hangisi annesi?
Başkanın.
Karabaş'a bak. <laughs> Cüsseye bakmıyor.
Rüzgar. Kolpadan erkek. <laughs> Az önce bir kaçtılar tayçı. Anne bak, annesi bu.
Bakayım.
Bu elimdeki benimki.
Samet saldırma huyu var mı bunun?
Yok hiçbir şey.
Aa, surat anneye benziyor.
Sen bebekliğini gör.
Bu kimin şimdi?
Samet'in.
O da bende.
O Karaca değil mi?
Karaca ne kadar güzel.
Karaca.
Karaca.
Maşallah o güzel olmuş.
Oğlum bunların boyları ne olmuş lan?
Bunu anne ben yavruyu alırken Samet buna aşık oldu. Sonra gitti aldı bunu tekrardan.
Çok güzel, karizmatik bir yüzü var annenin.
Aynen.
Yavru, yavru da güzel atıyor.
Hele erkek.
Birebir geçirmiş yani, kopya gibi.
Erkeğin yüzü çok güzel. Ha bak o.
Aynen.
Anneye benziyor aynı.
Aynen. Ufak.
Seveyim mi, bir şey yapar mı?
Hiçbir şey yapmaz. Sev sev.
Gel, adı ne?
Rüzgar.
Rüzgar.
Gel. Gel Rüzgar gel. Gel.
Kızım gelsene.
Gel sev. Tut sev sev kafasından sev.
Gel, gel. Çantamdan ürktü dur.
Dur. Sev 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 sev. Hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey.
Oh güzel kızım benim. Güzel kızım. Sen komşu mu geldin bize?
Karaca da kıskanıyor artık.
Komşu.
Karaca bu ara yemek yemeye gelmiyor bizim oraya.
Oğlum bunlar neyle zapt edilir lan?
Ha.
Maşallahı var.
Karaca ne biçim olmuş maç.
Şey biraz zayıf değil mi?
Bu daha zayıftı. Bunu toparlatmış Samet.
O zayıftı, anca toparlattı bunu.
Bu bir deri bir kemikti.
Yeni bir yavrudan çıktı.
İlk yavrusu başkan işte.
İlk yavru mu daha? Tek de.
on beş aylık daha bu. O da on beş aylık, bu da on beş aylık. Daha yavru.
Erken, erken yavru almışlar bundan biraz. O yüzden öyle.
Emzirirken zaten çok zayıftı.
Bütün e- şey gibi enerjisi
Yani bir yaşındayken ya doğurtturmamak lazım köpeği. Gelişmiyor yoksa.
Biraz kendini toparlaması lazım.
A- aynı, hemen hemen aynı.
Baksana ayakları.
Bir iki hafta var aralarında. Aralarında daha var.
Bu zilliyle başkan.
Toparlar ama güzel bakıldı mı toparlar.
Başka bu kadar, o kadar daha başka olmaz.
En fazla kilo alır. Genişler.
Kilo alır yani, başka bir şey.
Ha biraz kilo alsın evet. O zaman heybetlenir. Aynı bizim başkan anneye benziyor onun yüzü.
Aynen aynen.
Zilli'nin annesi de aynı mı?
Ufak.
Ha?
Zilli'nin annesi
Değil.
Zilli'nin anne farklı.
Babadan kardeşler.
Ufaklığını attım bunu Emre abiye. Birebir aynı.
He.
Kopya.
Araba nerede hemen?
Bu nasıl toparladı bizimkine bak.
Bir karabaşı bir, bir sirkelesin karabaşı da bir aklına alsın.
Ama bizim sınırlarda olduğunun o da farkında.
Cebimden alsana.
Aynen.
Pantol cebinde yani. Var mı sıkıntı? Yok. Ya çevirmem mi daha?
Yok.
Tamam. Eve mi gidiyorsunuz?
Ha gidelim gari sen.
Tamam.
Bizden birkaç bir şey alacağız.
Tamam. Hadi görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Araba bu taraf.
Tamam. Hadi gelin. Hadi Karabaş gel. Zilli gel.
Emre bunlar ne olacak?
Neyler? Nasıl olacak? Ben kaparım ben. Gelsinler şu an.
Gel Zilli gel.
Hadi gel. Gel Zilli gel kızım. O korkuyor biraz evet.
Gel Zilli gel kızım gel gel gel. Ah ah.
Karabaş aldı ya.
Karabaş başka bir şey değil evet. Zilli'yi de korkutan zaten Karabaş. Gel Zilli gel kızım koş. Gel. Gel.
Zilli gel.
Gel kızım gel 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 gel. Geliyor mu Zilli?
Zilli geri dönmüş olabilir. Gel Zilli gel.
Hadi gel.
Gel. Gel.
Samet bunu ben böyle arada alırım gezdiririm lan.
Ama abi ya.
Rüzgarı. Hadi gel. Gelmedi şerefsiz bak kaçtı o. Haydi.
Alışsa bu da.
Keşke o da alışsa ya. Evet. Haydi. Evet. Bir ince saldı devam. Baba baba başkanı görüyor musun bak.
<laughs> Ha alıştı bak.
Tamam işi çözdük tamam.
Bak şimdi burada salayım ki geniş alanda.
Tamam oynasınlar da.
Geri gider gider canları sıkılacak.
Aynen.
Ya salmayacağım diyorum. Bir kaçıyorlar abi sonra.
Ha, sal ki kendi şeyini terini atsın kendi kendine o şeyini halletsin. Daha iyi.
Şimdi salı oynasınlar.
Haydi. Hadi koş.
Gel. Gel başla. Ha. Ya zilli de var ya, tutaydık keşke onu getireydik.
Aynen. Evet artık bizimki de alışsın daha böyle ha.
Aynen abi. Gel.
Ne güzel oynuyorlar. Haydi. Haydi.
Gel. Gel.
Hadi başkan gel. Gel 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 koş. Koş. <laughs> Bizim Karabaş eziyor şerefsiz bunları. O yüzden biraz oyun anında da ürkebiliyor. Bunlar öyle yapmıyor ama bak.
Ay maşallah, ay maşallah. Koşsun onların peşinde. Heh. Buraya ne zaman başlayacaklar Samet?
Getirdiler işte bütün karkasları, başlarlar herhalde.
Hı.
Ya bak burada da adam böyle çeper çekecek.
Nereden?
Yani bu sınıra.
Aha.
Öyle de ben çekeyim diyorum. Aha burası.
Sen ne anlatıyorsun? Burası boş mu?
Aldı adam boş şu an. Öne de ben abi çeperi çekerim. Çeper çekeceğiz.
Aha.
Hani bir şey mi diyeceğim.
Tabii canım.
En kötü gel hani sabah ah.
Sen şey için mi diyorsun? Köpeklerin gezmesi için mi diyorsun?
Ha, gezdireceğim, atarım buraya.
Tabii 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 tabii. Bu bahçe böyle mi? Oraya kadar mı? Nereye kadar?
Vallahi şu iki ağaç arasında bir yere kadar abi.
Ha, anladım.
Öyle de öyle gidiyor işte.
Anladım.
Gel. Gel buraya. Yavaş yavaş gidiyorlar ama.
Ha, gitsinler. Onların peşinde gelir daha geri. Onlara yanaşmaya kim cesaret edebilir de hoş. Korkar millet ama onların görünce.
O millet korkuyor işte. Sıkıntı orada.
Aynen. Neyse bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Güzel bir video çektik Samet kardeşimle. Onun güzel köpekleriyle. Ee, bizim başkan da çeteye dahil olmuş oldu.
Gel. Karaca.
Artık bundan sonra her gün bunları gezdiririm ben. Aha Karaca gitti.
Zincirleri alayım abi.
Başkan gel. Haydi.
Şu an seni dinlemez abi.
Dinlemez değil mi? <laughs> Evet. Buraya kadar izleyen arkadaşım varsa.
Biz onları dinleyeceğiz.
Aynen mecbur. Buraya kadar izleyen arkadaşım varsa teşekkür ederim izlediği için. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah. Sağ olun, var olun.
Gel.